Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Nihat Çelik, büyükbaş ve küçükbaş işletmelerine yönelik hibe desteği başvurularının otuz Temmuz'da sona ereceğini belirtti. Başkan Çelik yazılı açıklamasında resmi gazetenin yirmi bir Mayıs tarihli sayısında yayımlanan büyükbaş ve küçükbaş işletmelerine yönelik yatırımların desteklenmesine ilişkin Cumhurbaşkanı kararına göre başvuruların bir Temmuz'da başladığını ve otuz Temmuz'da sona ereceğini bildirdi.